Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere kahve yanına yakışacak güzel bir tarifle geldim. İlk olarak üç yüz gram eritilmiş beyaz çikolatanın içerisine üç yemek kaşığı antep fıstığı ezmesi koyuyorum. Daha sonra içerisine Rossmann'dan aldığım kinoa patlağını koyup güzelce karıştırıyorum. Ve en küçük kare borcamın içerisine pişirme kağıdının üstüne bunu güzelce yayıyorum. Silikon kaplarda, e, silikon kabınız varsa orada şekilli de yapabilirsiniz. Benim siliko-, silikon kabım olmadığı için bu şekilde yaptım. İyice yaydıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığın ucuyla şöyle tekrardan, e, antep fıstığı ezmesi gezdiriyorum. Üzerine de, e, antep fıstığı parçacıkları ve bu şekilde buzdolabına atarak on beş yirmi dakika donduruyorum. Dondurduktan sonra dilediğiniz gibi kesip, e, hava almayan bir saklama kabının içerisinde yine buzdolabında uzun süre, bayağı uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulacak bir tarif değil çünkü. Ben böyle küçük küçük kesip bunu kahve yanına, misafirlerim olsun, kendime olsun koyuyorum. Ee, zaten takdir edersiniz. Yani beyaz çikolata, antep fıstığı, bunlar neye konulsa lezzetli olabilecek şeyler. Bu tarif de bu şekilde aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız ben de çok sevinirim. Hoşça kalın.